HülagüHan, Moğol İmparatorluğu'nun önemli komutanlarından biri olup, özellikle İslam dünyasına yönelik saldırılarıyla tanınır. HülagüHan, Cengiz Han'ın torunu ve İlhanlılar Devleti'nin kurucusudur. bin iki yüz elli beş yılında ağabeyi Mengü Han tarafından Güneybatı Asya'daki Müslüman devletleri fethetmekle görevlendirilmiştir. Hülagü Han'ın en bilinen saldırılarından biri, bin iki yüz elli sekiz yılında Bağdat'ı fethetmesidir. Bu saldırı sırasında Abbasi Halifeliği'nin başkenti olan Bağdat büyük bir yıkıma uğramış ve binlerce insan öldürülmüştür. HülagüHan, Bağdat'ı ele geçirdikten sonra şehirde büyük bir katliam yapmış ve Abbasi Halifesi Mustasım'ı öldürtmüştür. Hülagü Han'ın İslam dünyasına yönelik diğer önemli saldırıları arasında Haşhaşiler olarak bilinen Nizari İsmaili Devleti'nin yok edilmesi de bulunmaktadır. bin iki yüz elli altı yılında AlamutKalesi'ni ele geçirerek Haşhaşileri ortadan kaldırmıştır.